Jokester, Tokers falan yani karşı takım.
Diyoruz mu?
Adamlar poh champ.
Diyoruz mu?
Hmm. Emre var. Sen varsın.
Diyoruz ya.
Yasuo var.
Gidilmez. Karşı Thresh, Thresh var. Beyler şimdi koşsam yetişir miyim ya? Lütfen bir şey söyleyin.
Kanka T K Vamos var sen git.
Ne?
T K Vamos var sen git.
Annen yatalak.
Senin annen yatalak. Orospu çocuğu doğru konuş.
<sighs> Bu adam nerede amına koyayım? T K şuna mesaj at bir şey yapıyor. A F K'ya düşecek şimdi. Yani bekledim bekledim tam ben gireceğim zaman mı geldim? Nasıl sok?
Ben öleceğim gibi ama.
Peki.
Alırsın.
Ya abi.
Ya çok kayıtladı, çok kayıtladı ya. Kanka vur şuna, vur şuna, vur şuna, vur şuna. Flash at bir şey. Bu kadar geliyor elimden valla. Bütün olsa daha iyiydi. Oğlum belliydi arkasında.
Belliydi de adam iyi flash attı. Oraya bir duvar açsan.
Ananızı sikeyim.
Ultisi yok ki.
Ben bu adama base attırmıyorum da ultisi var. Haberiniz olsun.
Atmaya yer arıyor şu an.
Peki.
Attırmamaya çalışıyorum.
Tamam, bence çıkalım. O Shen ikinci kulenin orada çünkü atabilir her an.
Çıkalım aynen sen.
Aynen attırmamaya çalışıyorum da ta oraya kadar gitti adam.
Gelir aynen.
Oha! Oha amına. Teleportum var.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Bu yok.
Cidden.
Ha, burada.
Peki Ignite attı mı sana?
Ne olduk? Geliyor Diana. Koşuyor. Çıktınız ya.
Deus yok mu ya?
At ultiyi direkt.
Az siktir. Burada biri var.
Hmm. Ejder mi bakacaklar?
Ultim var, harcama ultimi.
Oha.
Buradayım, buradayım. At, at ultini at. Kanka kafana sokacağım.
Teleportum yok. Benim de yok, Shen'in de yok. Biz ikimiz buradayız.
Mid pushluyor.
Doğru oğlum, ne yapıyorsun? Helal lan.
Hayır, Q atamadım.
Ne alacağım ki ben bunu? Hmm.
Oha, base atışı çok güzelmiş lan.
Dedim ya oğlum.
<laughs>
Bir base'de bir daha bir base atsana merak ettim.
Bir daha at, bir daha at.
Baksanıza, baksanıza.
Ya gözükmüyor oradan.
<laughs>
Güzel, çok güzel.
Diana bot lane'de. Kesersin Oğuz.
İşte burada.
Ne yapıyorsun la?
Oğlum öleceksin.
La rahatsız bu çocuk vallahi.
<laughs> Sıçradı attı.
Vallahi billahi rahatsız.
Kanka arkan dolu.
Thresh olup bir çek şunu ya Emre.
Trash üçte üç atıyor.
Bir de tabdan baksanıza Shen gözüküyor amına koyayım.
Harbi.
Ne easy bir oyun oldu beyler. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Biz böyle çantayı alırız ya beyler. <laughs>
Pembe cepte.
Vallahi duramadım.
Alıp durma oğlum şunları.
Al bunu al.
Öldün kanka.
<laughs> Öldü mal. Mal beyni.
Mal.
Atma ultini atma ya.
Mal. Ultiyi de attı.
Biliyordum atacağını.
<laughs> Ben biliyordun değil mi tek?
Biliyordum atma dedim ultini. Ben delireceğim. Neyse kendi ortamımızda yap. Ne yapıyor lan Zeus manyağı?
Yani can yedi.
Trash. Yani biraz trash. <laughs> Oğlum bu ne yapıyor?
Ha şey.
Bu ne yapıyor?
Adamların üstünden atlıyor. <laughs> Adamlar, adamların üstünden atlıyor amına koyayım. Emre, oğlum aslında var ya, sen trash olduğunda combo yapacaktınız T K Vanos'la. Abi canlara gel. T K kay kay oradan.
Bu ne yapıyor?
Helal. Burada. Kalista bizim çocuğu kovalıyor.
İzle. Ha, aynen kanka.
Gel.
Mal.
He, demin T K'ye sövüyordum ama. Benim niye sesim?
Ne oluyor oğlum?
Biz orada Punisher'la fight yaparken sen niye tavuklara?
<laughs>
Tavuk kesiyor ya.
Ne yapıyor?
Baba olduğu yerde zıpladı.
Neden olmaz?
Orada içeriye girip var ya bir E Q atsan üçte üçünü var. Sadece bir tane E Q'yla.
Harbi.
Geliyorlar ha.
Geliyorlar. T K ulti beş.
Ata.
At şuraya Reyna at.
Kime atacağım ki oğlum ya? Kalista'ya atacağım.
Topla at, topla at.
Kalista'ya atacağım.
Ben aynen toplu kovalıyor.
At oraya mesela.
Toplu at. Ya kanka bu <laughs> ya niye böyle yapıyor ben
Baya kötü.
Tıklayamaz ki. Bak tıklayamadı, tıklayamadı.
anlamıyorum.
Lantern attım.
Bu çocuk niye böyle yapıyor ben anlamıyorum.
Tıklayamadı, lantern attım oğlum. Emre trash ol. Amına koydum bu çocuk.
Yok yok sağ ol.
<chuckles>
<laughs> Beyler Blue'yu alın gelirken. Çerez niyetini.
Gel şuraya oynayalım.
Tut. Bok gibi attın.
Siktir. Bak şuradan nasıl geçiyoruz? Yani şöyle mi? Evet.
Oy ya.
Beyler bu takıma Nash yakışır ya.
Ama leş yakışır.
Değil mi? İyiler.
Bir de Zeus şöyle vardır hocam bak.
Shen'e bak nasıl koruyor ya.
Bir de şu duvara geçebilir miyim? Yok.
Görüyormuş.
Çok kalın geldi o duvara ya.
Malphite at treni.
Kovalama işte abicim.
Sağ ne yarram?
Tamam kardeş şaka, şaka yapıyoruz dedik, ne kızıyorsun?
Bunu bekletiyorum.
Aferin.
Neşe.
A- abini iyi bileceksin.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Lanterni atacağım.
Buradan barona kayılıyor lan. He, değil mi?
Ne kayılıyor amına?
Şunu alın beyler.
Alıyor.
Arkada herifler.
Görüş at, görüş.
Atmayacağım. Mal ya bu çocuk.
Abi bu ne yapıyor bu adam, ne yapıyor? Gel Kalista hele. Gel gel. Eğlenek las.
Her yeri görüyor bu herifler ha.
Flash re, flash re, flash re. Hadi hadi hadi.
Mal Kalista.
Nerede? Çok merak ettim. <laughs> Tipe bak.
<laughs> Karşıya bot biz yapay zeka mı giriyoruz oğlum, ben anlamadım.
Gene her zaman bugün akıyor bu akşam.
Ceza bitirmek için giriş bot mu girdi?
Elo çok düşük.
Akıyor bu akşam maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah. <laughs>
Akıyor bu akşam.
Nazar değdi.
Bu akşam.
Keşke diğer çarda ataydım ben maçları. İlk on maçı atarım.
Bak bir anda.
Ya bak apartman dikmişiz. <laughs> Yapacak yapamaz.
Allah.
Ben de apartman dikmişim.
Es almadığımız oyun yok bugün amına koyayım. Şuna bak.
Ah be, senden iki K az vurmuşum Ener. <laughs>
Bu ne oğlum? Baba her oyun oynamış lan. Arada bir tane bozgun var.
Oğlum doksan yedide kaldım ya.
Keşke ol.
Sen ne diyorsun?
Her oyunu oynam. Ben de oynamış mıyım bakayım. Mariposa kadro dışı olduğu için mutsuz. Ya şu Yuumi oynadığım maçı nasıl kaybettik?
Aga.
Onu da kazansaydık var ya.
Her el oynamışım bu arada.
T K yüzünden gitti var ya maç.
Ben her el oynamışım oğlum.
Çünkü sen her yarramın başıyla oynamış.
Git bak yarrağımın kafası.
Ben bir Zoe'de oynamamışım o kadar.
お前はもう死んでいる。
Bir dakika.